Kardeşim bu Resul'ün bıyığı adamın tek kılı altın değerinde. Makasın var mı?
Ya ne saçmalıyorsun sen?
Bıyığımız yok ama saçımız var. Gönderin de kan çıkmasın.
Çok komiksin.
Vallahi isterlerse dazlak bile yaptırırım. Temizlerim bu işi.
Bırak dalga geçmeyi oğlum. Olay sandığın kadar basit değil.
Onlara hak vermiyorsun değil mi?
Tabii ki hak vermiyorum. Tamamen saçmalık ama.
Ne demek ama?
Ya bu ülkenin garip gerçekleri var. Anlamaya çalışmaktan iflahım kesildi. Ama sen de anlamaya çalışmalısın.
Güzel kardeşim, bunlar benim için çok ciddi mevzular. Müsaadenle ben kaçıyorum.
Heh, her sıkıştığında böyle gideceksin değil mi? Buyurun. Kapı açık. Güle güle.
Reflekslerin dilinden daha kuvvetliymiş.
Ben amcamın yaptığı doğru mu diyorum? Savunuyor muyum? Ama öldürse daha iyi diyorsunuz. Bunu benden anlamamı beklemeyin.
Evet, öldürse daha iyiydi.
Zilan.
Ne diyorsun sen Zilan?
Abime yapılan ölümden beter.
Sen bari böyle söyleme.
Bak Nizar'a kızıp da bize kin bağlamasın yüreğin.
Ne oldu kızım, ne dedi?
Bir şey söylemeyecek misin? Resul ne yapacak? Ne diyor?
Bilmiyorum Hazar. Bilmek de istemiyorum.
Benim bildiğim Resul kendini öldürmüştür. Bu taşla yaşayamaz.
Resul öldüyse ne yapacağız Nizar Bey?
<laughs> Tahtalı köye mektup yazarız. Oturup Resul için ağlayacak değiliz. Su testisi su yolunda kırılır. Bunlar benim gencecik yeğenimi öldürdü. Resul de kendini telef etmiş, çok mu? Adalet geç de olsa yerini buldu. İsterse bütün şahvarlar üstüme gelsin, kaçacak değilim.
Yine de tedbirimizi alsak iyi olur.
Sen şimdi git o kulüp sahibi olacak zibidiyi bul. Gözünü korkutun. Bir de bir noter bul, al getir buraya. İşimize gücümüze bakalım biz, hadi.
Emredersiniz Nizar Bey.
Selamun aleyküm. Yahu burası ne biçim memleket? Nasıl bir İstanbul? Selamımızı bile almıyorlar Sultan Hanım.
Onu bırak. Daha bir komşu bile kapımızı çalıp hoş geldine gelmedi.
Bu yaştan sonra gurbetlik çekeceğimiz hiç aklına gelir miydi?
Sayılı gün. Geçer inşallah.
Ah. Sultan, epeydir düşünüyorum. Biz Midyat'a dönelim diyorum. Sen ne diyorsun?
Resuller kalsın Dilan'ın başında. Dilan da derslerine sıkı çalışıyor maşallah. Bana sorarsan da bize yol göründü Azam Bey.
Efendim buyurun.
Alo, Azam Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Dilan'ın rehber hocasıyım.
Dilan'ın rehber hocası mı?
Ne diyor?
Evet, dershaneye gelmeniz mümkün mü?
Olur. Gelirim.
Ne olmuş Azam Bey?
Dilan'ın dershanesinden aradılar. Danışmanıymış. Dilan'la ilgili benimle konuşmak istedi.
Hayırdır inşallah.
İnşallah.
Resul, ne oldu sana?
Ah.
Ne bu halin?
Babam evde mi?
Resul ne yapmışlar böyle?
Soru sorma Mehri, sorma.
Kavga mı ettin?
Ya sorma dedim bir şey. Çekil, rahat bırak beni.
Gel hele yüzün gözün kan içinde temizleyelim.
Tamam hadi yürü. Hadi yürü. Git hadi.
Ölse daha iyiydi dedin. O senin abin. Bunu nasıl söylersin Zilan?
Sen bilmesen de amcan yaptığının ne anlama geldiğini gayet iyi biliyor.
Ne olmuş? Dünya yıkılmadı ya.
Abimin acısını sen anlayamazsın.
Hiçbir şey ölümden daha kötü olamaz Zilan. Ben bunu kabul edemem. Bir kez yaşıyoruz. Sadece bir kez. Hayat bu kadar değersiz mi? Aşkı, sevgiyi hiçe sayan töreye hoşgörülü olamam ben.
Çok korkuyorum Hazar.
Nizar amcam da Resul de başından beri bu evliliğe karşıydı. Barışı hazmedemediler. Korkma Zilan, biz kazanacağız.
İnanıyor musun buna?
Bizim aramızdaki bağ güçlüyse kimse bizi ayıramaz. Duydun mu beni? Kimse seni benden alamaz.
İnandır beni lütfen. Savaşmaktan çok yoruldum. Ne olacaksa olsun artık.
Bu onların kavgası. Bizim kavgamız değil ki. Neden bu kadar korkuyorsun? Ne olabilir ki?
Babam eve dönmemi isteyebilir. Bu her şeyin sonu demektir.
Hayır. Azam Bey'in böyle bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. Ayrıca bunu istemeye hakkı yok.
Ben eminim. Babam en geç yarın gelir.
Gelirse ne olur? Onunla mı gidersin? Cevap versene Zilan.
Hiç anlamayacaksın. Biz başkayız. Geleneğimiz başka, dünyamız başka. Onların öfkesine bizim gücümüz yetmez.
Ben hepsine karşı durabilirim. Ama artık senden emin değilim.